Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 adet Farm Egg açacağız. Biliyorsunuzdur Adopt Me'de çok büyük bir güncelleme oldu. Update oldu. Ve Farm Egg'ler geldi. Ve ben de bu Farm Egg'lerden bir saniye şu ayarlardan hemen kapatayım her şeyi. Ay, evet. Evet. Şimdi bu 5 tane egg'i de çatlatacağız. Ben sizin için sona getirdim. Bir tane de istek bıraktım ve şu an bir tanesi okulda. Okul isteği varmış. Bakalım ne çıkacak. Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü hiç açmadım. Gerçekten hiç açmadım. Ay şu an çok heyecanlandım. Gerçekten çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Evet, şu an beklemek de bayağı sıkıcı oluyor. Bu arada üstümde fark ettiyseniz şey var. Böyle Farm Egg'e uygun siyah beyaz bir şeyler giymeye çalıştım. Hadi bakalım. Ay çok heyecanlandım şu an aşırı. Ah, hayır hayır. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lama çıktı. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu çok istiyordum. İnanamıyorum şu an. Diğerine geçelim. Yemek. Neden okula geldim? Çünkü okulda bir sürü şey var zaten. Bir tanesinin banyo vardı. Onun için bir tek eve giderim. Dın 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 dın. <gasps> Domuz. Domuzcuk. Sıkıntı yok. Tamam, bu da güzeldir. İyidir. Bu da aç. Bunu da buradan yedirelim hadi. Ay çok heyecanlandım şu an. Bakmayacağım. Bakmayacağım, o yanıma gelsin. <gasps> Tavuk. Tavuk çıktı. Common mı? Common mı? Bir dakika, diğer isteği neymiş onun? Acıkmış bu da. Common mı? Common nedir ya? Common nedir? Neyse ama tatlı en azından. Değil mi? Yine mi? Şaka mı yapıyorsun sen bana? Aa, çok heyecanlandım şu an. Ah.
Domuz. Domuz, domuz, domuz. Açıkça söyleyeyim, içinden bir tek lamayı beğendim. Gerçekten. Şimdi bu domuzu satacağım. Şimdi evime gidip bir parti vermem gerek. Sell pig and chicken diyeceğim. Ultra rare murder ama? Evet, ultra rare. Çok da ortaya denk getirmemişim. Dur, ilk önce tavuktan başlayalım. Tavuk da çok tatlı ama. Tavuğun bir tanesini satarım, diğerini satmam. Bir koleksiyon olsun. Keşke 5'te farklı çıksaydı. Çok mutlu olurdum. Mesela inek vardı. İnek çıkmadı. Okula götüremem şu an seni. <gasps> Dur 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 dur. Hadi ama. Ne kadar kötü birisi. Of.
Yapacak bir şey yok. Ben de lamamla mutlu hayatlar yaşıyorum. Ve sanırım yeni yumurtalar almam gerekecek. Gerçekten lamayı çok istiyordum ama. Bunu söyleyebilirim yani. Her neyse. Aa, bir saniye. Her neyse. Evet, videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü uzun videolarda, evet bakın hafızam bile yetmiyor. Çünkü uzun videolarda sıkılıyorsunuz, bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumlara istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız dediğim gibi like atın ve kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.